Merhabalar sevgili çocuklar. Bugün hangi konuyu işliyoruz? Bugün sevimli dostlarımız hayvanlardan ve bitkilerden bahsediyoruz. Hemen başlayalım. Öncelikle bitkilerden bahsetmek istiyorum. Dışarı çıktığınızda, kapıdan dışarı adımınızı attığınız andan itibaren bitkileri her yerde görebilirsiniz. Bitkiler nasıl yaşar peki? Hiç düşündünüz mü? Bitkilerin yaşaması için belli şartlara ihtiyaçları vardır. Öncelikle onların da bizler gibi suya ihtiyaçları vardır. Sularını alarak besin oluştururlar. Kendi besinlerini kendi yaparlar. Tabii bunu yaparken ayrıca bitkiler havaya, toprağa ve güneşe de ihtiyaç duyarlar. Bu koşullar olmadan maalesef bitkiler yaşayamaz. Bitkiler insan ve hayvanların besin kaynağıdır. Yani bizlerin, öyle değil mi? Birçok meyve sebze yeriz. Bitkiler olmadan insanlar ve hayvanlar da yaşaması mümkün değildir. Bitkiler havayı temizler, çevreyi güzelleştirir, eşsiz manzaralar sunar bizlere. Tabii bitkilerin faydaları bunlarla da bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Bizlere mobilya, ilaç, giysi, kağıt ve bir sürü şey için ham madde olarak aynı zamanda yakacak, tabii ki en önemlisi besin kaynağı ve diğer canlılara da yuva olurlar. Bitkilerin aslında ne kadar çok görevi var, öyle değil mi? Madem bitkilerin bu kadar çok görevi var, bizler için bu kadar hayati önem taşıyor, o zaman bizim üzerimize düşen nedir? Bitkileri korumak ve yeni bitkiler yetiştirmek. Çünkü onlar bizim geleceğimiz. Bahçemize ağaçlar dikebiliriz, çiçekler dikebiliriz, bitkiler dikebiliriz. Bahçemiz yoksa balkonumuzda saksıların içinde de bitkiler yetiştirebiliriz. Onu da yapamıyorsak bir fidan alıp doğaya bir fidan dikebiliriz. O da ileride ağaç olur, büyür ve yine dünyamıza katkı sağlar. Peki gelelim sevimli dostlarımız hayvanlara. Ee, hayvanların da bizler gibi yaşaması için besine, havaya ve suya ihtiyaçları vardır. Aynı zamanda hayvanların maalesef ki bizler gibi evleri yok. Hepsi şanslı olmuyor. Ee, bu yüzden barınmaya da ihtiyaçları vardır. Özellikle sokakta kalan hayvanların, e, bir yuvaya, yuva olamasa bile, e, besine ihtiyaçları var. O yüzden evimizde besleyemiyorsak bile dışarıdaki hayvanlarımızı korumalı, onları beslemeliyiz.
Unutmayalım ki hayvanlar da bitkiler kadar önemli varlıklar ve onlar olmadan da geleceğimiz olmaz. O yüzden onlara sahip çıkıp onları korumalıyız. Ve bu da bizim evimizin kedisi Merlin. Kendisi iki buçuk yıldır bizimle yaşamakta ve gerçekten benim bir arkadaşım, bir dostum gibi artık. Kendisini çok seviyoruz. Umarım sizin de evinizde beslediğiniz evcil hayvanlarınız vardır. Balık olabilir, köpek olabilir, kedi olabilir ve daha bir sürü hayvan var tabii ki. Ee, bitkilerimizi, hayvanlarımızı koruyalım, onlara sahip çıkalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.